Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizinle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün sizinle Hunger Games oynuyoruz. Survival Games 4 haritasındayız. Bilgisayar tamirdeydi. Ben de o zamana kadar video yükleyemedim. Ortaya giden bir abi var. Sadece kas kaldık. Abi adam ağır ve çok güzel bir kilo orası var. Onu buradan alkışlıyorum. Onun yüzünden öleceğim. Oh, yarım kalple yani iyi yırtmışız. Şans bizden yanaymış. Adamın bir gelse elle vursa öleceğiz. Tamam abi, çok iyi. O hack bence efsaneli bir hack'ti, kesin oyunu da kazanacak. Neyse. Bir sürü olta oldu. Şu alttaki iki sandığı da alıp bir inventör düzenlemesi çekeceğim. Biri bu. Bekle, şu fırında kızartalım. Biri de şu. Tamam abi, oradan da bir tane iron sword yapacağız. Allah. Abi iron'ı nerede yapabiliriz? Ortaya mı gitsem? Ortaya gidelim. Şu sandığa da bakacağım. Hemen şöyle yaptım. Hızlı bir inventörü. <coughs> Küçük bir hastalığım var. Neyse. Tam ortaya gidip iron kılıcımızı yapalım. Action'dan video çekiyorum. Aksiyon. Tamam abi. Tamam, inventör düzenlemesi çekelim. Şu burada kalsın, belki hacker'ı filan gelir. Ne olur ne olmaz.
Tamam abi, inşaatlı yere gideceğim çünkü oraya bir sürü ya da abi şöyle gideceğim. Arkadaşımın taktiğini, rotası kullanacağım. İnşallah almamışlardır. Çok malca bir yerden geldim. Ve altta ikili tim var. Ve adamlar birini kestim. İkincisi de kestim abi, çok iyi. Tamam abi. Çok iyi arkalarından gelip kestik ve neredeyse full iron set olduk. Oh, çok iyi oldu bu. At. Şöyle bir FNS yapalım. Şunu şöyle. Şu çiğ balıkları at. Şunları da at. Şunlar. Tamam. Şunları şöyle şöyle. Şurada şöyle yapalım. Adamları kestik ve çok iyi bir armorumuz oldu. İyi ki buraya gelmişim. Şöyle. Tam şu uçaktaki yere bakalım. Uçağı da almış. Ay. 5 kişi kalmış. İki adam giderse deathmatch başlar ve bir tanesi şimdiden gitti abi. Al. Tamam abi. Şimdi şunu yiyelim. Hangara doğru gidelim ve maç inşallah video çıkar. Zaten kaybedersem de kaybetmesem de videoyu atacağım. İnşallah kazanırım. Neyse. Bas bas bas. F3 yapalım.
Ve şunu yiyelim ve deathmatch'e hazırız. Tamam abi, adam yandı, kesinlikle ölecek. Ve adam da clean up'a geldi. Tamam abi, full iron set olduk. Abi arkadan geldi. Adamı yaktım. 7 kalbi gitti. Acaba dalsam mı? Abi adam dalıyor. Abi 2 kalp. Abi ölmeyeceğim. Abi hayır ve adam iyi vurdu ve kazandı. Helal. Neyse arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.